Her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş. Taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbahar.
Yine evrimler gelmiş. Yeni evrim. Az önce inmiştim zaten buraya da. O avcı şeyi gelmiş. Güzelmiş. Evet, 3 silahşör ücretsiz diyor. Oo, 2 tane efsanevi gelmiş bugün markete. Çok iyi. Bir tane gece cadısı hemen alalım. Bir tane oduncu. Çok iyi. Pekka veriyor. Top. Bir de X'i, hepsini aldık. Çok iyi oldu. Burada bir şey yok başka. Oo, bu ifade de güzelmiş. Her neyse, şöyle destemi göstereyim size. Yani sırf destem evrim ve level ağırlıklı olduğu için mega şövalye oynuyorum. Harici yoksa oynamam zaten. Harici bir şey de oynayabileceğim yok maalesef ki. Her neyse. Bir tur atalım şöyle. Bir tur girelim. Ne yapacağız? Evet, Hunter diye biri geldi. Klan yok diyor. Bol şans dileyelim bakalım bot muymuş? Neyse. O mega şövalye ile başladı. Şöyle üzerine bir mega şövalye daha döndürelim. Şöyle bir tomruk döndürelim. Cadının canı azalsın. Tamam, güzel. Kule de vuruyor. Daha güzel oldu. Şöyle sağdan havai fişekçiyle çıkalım. Atla oraya, çok iyisin. Bir tane daha vur. Çok iyi. Devam et. Arkada büyücü var. Patladı kuleye doğru. Çok iyi be. Kuleye de vurduk. Çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadan bir tane cadıyla çıkalım şöyle hızlıca. Sağ taraftan bir tane prens bıraktı. Şöyle bir iskelet ordusuyla onu yok edelim. Çok iyi, devam et. Güzel. İskeletler de sağdan gidiyor. Bir tane valkür bıraktı oraya. Şimdi valkür karşılayalım bir tane valkürle. Sağdaki atırsızları hiç oynamayacağım onları. Ya da şöyle yapayım. Şöyle bir prenses bırakalım buraya. Onlara hasar versinler. Sıkıntı yok. Şöyle prenses harcasın onu. Çok iyi. Pekka bıraktı kendisi. Pekka'yı harcarız buradan. Şöyle arkadan. Kule de vuruyor zaten. Hiç vurmadan harcarız. Tamam, buna gerek bile yokmuş ama olsun. Biraz iksiri biriktirelim. Şöyle. Havai fişekçi sen de vur bir tane. Tamam, çok iyi, yeter. Tekrar cadı oynadı. Cadının üzerine bir tane büyük ihtimal yine Mega Şövalye oynayacak. Ben daha iyisini yapacağım. Şöyle cadının üzerine direkt Mega Şövalye'yi bırakacağım. Tık, harcası Mega Şövalye. Bir tane Goblin fıçısı fırlatacağım. Önünüze. O da Mega Şövalye bırakacak zaten şimdi. Mega'yı iksiri biriktiriyor ama iksiri yetmedi. Devam edin. Çok iyi, atlı oraya da. Saldı mı? Saldı gibi. Aynen salmış. Neyse, hızlıca harcayalım onu. Güzel güzel. Temiz maçtı. Üçledik.
Evet dostlar, bu şekilde marketi de gösterdik. Güzel oldu. Evet dostlar, hızlıca ikinci maçımıza geçelim. Şöyle. Bu kendisi Goblinler oynuyor. Hadi bakalım. Hasar verdirdik biraz. Başka çare yok. O sağdan ne yapmaya çalışıyor bu? Oo, Pekka da bırakmış oraya. Pekka'yı görmemiştim. Evet. O kule gidecek. Şöyle hızlı bir iskelet ordusu. Kuleye çok hasar yedi. Kulem acayip hasar yedi. Şu an bayağı geride kaldım. Çok gerideyim hem de. Güzel atak yaptı. Atacak kartım yoktu maalesef ki. Şunları direkt bir Valkür hiç vurdurmayacağım kuleye. Hızlı hızlı çıkıp hepsini alacağım. Başka çare yok. Cehennem ejderhası oynuyor kendisi maalesef ki. Hızlı hızlı prensesle ikisi bitirsinler cadı. Onlara kilitlensin, evet çok iyi. Devam et. Bir tane daha çıkart. Tamam, çok iyi. Tamam, cadı da cehennem ejderhası da gitti. Cadıyla prenses çıkıyorlar. Hızlıca bir goblin fıçısı atalım oraya. Oo, çok kötü oldu bizim için. İksirimiz yok. Artı kuleye bırakacağız onu maalesef ki. Kuleye bırakacağız. Başka çaremiz yok. İskelet ordusu atalım. O sağ taraftan da şey attı. Çok kötü geldi cidden. Yani devirecek gibi duruyor bizi. Maalesef ki. Kule gitti. İksir yetişmiyor. Çok salak hatalar yaptık maalesef. Bir tane daha vur. Çok salak hamleler yaptık cidden. Bir kulenin biri gitti. Şimdi ikincisini oynuyor. Yani iksir belki 2x'teyken çevrilebilir. Bakalım inşallah çeviririz. Şöyle mega şövalyeyle şuradan başlayalım ya. Valkür'ün emrimini döndürelim şuradan. Kötü oldu bu. Bir tane prenses döndürelim arkadan hızlı hızlı. Atla kuleye, çok iyi. Kule gider mi? Gitti. Kule de gitti. Fena, fena değil, fena değil, fena değil. Şöyle hızlı hızlı bir şey döndürelim. Sağ taraftan bir havai fişekçi bırakalım. Şöyle bir tomruk. Çok iyi tomruk geldi bu arada. Acayip güzel bir tomruk geldi. Çek hepsini. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Temizledik orayı. Tamam. Şimdi sağdan mı soldan mı diye bir atak düşüneceğim. Tamam. Evrimli Valkür gitti maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Sağdan atağımızı başlatalım hızlıca. Atla üzerine. Çok iyi. Ama temiz. Bir de şimdi arkaya bir cadı. Arkadan hızlı hızlı bir cadı Valkür çıkacağım. 10 saniye kaldı bu arada. Dönüyor, hızlı hızlı dönüyor. Seri bitirin orayı. Şöyle bir iskelet ordusu Pekka'yı yesinler. Çok iyi. Atla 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 atla. Devam et. Çok iyi gittik. Tamam, sağ kuleyi de aldık. Sağ kule de gitti. Sağ kule de gitti. Çok iyi oldu bu. Of, harika maçtı. Güzeldi, güzel.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce.